Arkadaşlar L Park'tayız. L Park'ta çizgiler daralmıştı dedik. Bu çizgileri kontrol ederken arkadaşlar solu dar kullanacağız. Kesinlikle ve kesinlikle burası dar olması lazım arkadaşlar. Yazıyı gördüğünüz gibi direksiyon konsolunun olduğu yere aldı kendi bölümüne. Soldaki genişliği görüyorsunuz. Tampon dahi bakın. Tampon dahi çizginin üstüne çıkmaması lazım. Çünkü bu bir araba, tamponu değdirirseniz arabaya vurmuş olursunuz arkadaşlar. Tampon dahi değmesini istemiyor. Dörtlüsü açık bu işlemi yaparken. Düzlüğü sağladı solundan. Aynen geri gidiyor. Arka çizgiye de keza tampon dahi değmeyecek arkadaşlar. Tampon dahi değerse maalesef kabul etmiyorlar. O yüzden ona göre hareket edeceksiniz. Bittikten sonra dörtlüyü kapatıyor, sağ sinyali açıyor arkadaşlar. Bakın dörtlü kapalı, sağ sinyal açık. Oradaki çizgiye de tam böyle oturmadan ucundan dönüş yapıyor. Bakın iki tarafta çok güzel bir şekilde dönüş yaptık. Burada sol sinyalinizi açıyorsunuz, yolu kontrol ediyorsunuz ve çıkışınızı yapıyorsunuz arkadaşlar.